Kuantum fiziği ile klasik fiziğin ayrımlarına değinmeden önce aslında fizik ve fizik bilimi üzerine, yani fizik dediğimizde neyi kastediyoruz? Bunu biraz açıklamak lazım. Fizik bilimi aslında fiziksel dünyanın, fiziksel objelerin, fiziksel nesnelerin, yani işte masanın, kahve kupasının, işte gezegenlerin, atomik düzeydeki fiziksel o nesnelerin birbirleriyle etkileşimlerini ve bu etkileşimleri kontrol eden temel fizik kanunlarını ve bu temel fizik kanunlarıyla alakalı kavramları ele aldığımız, bunlar üzerine çalışmalar yaptığımız bir bilim dalı. Bunu peki neden yapıyoruz? Yani neden fizik diye bir şeyle uğraşıyoruz diyebilirsiniz. Esas itibariyle biz fiziksel nesnelerin zaman içerisinde ve çeşitli etkiler altında, mesela çeşitli kuvvetler altında nasıl tepki göstereceklerini, bundan bir iki dakika sonra nasıl davranacaklarını, yani biz bir top attığımızda nereye gideceğini öngörebilmek istiyoruz. Yani fiziğin evet çok ciddi bir açıklayıcılık tarafı da var ama pratikte baktığımızda en büyük işlevi öngörülebilirlik yaratması. Yani biz fiziksel dünyanın ne yaptığımızda bize nasıl yanıt vereceğini öngörebilmek istiyoruz. Sadece bizimle alakalı da değil bu. Yani başka bir, mesela bir göktaşı bir gezegene çarptığında ne olacak? Ya da bir bilardo topu başka bir bilardo topuna çarptığında ne olacak? Bir elektron başka bir elektronla yaklaştığında nasıl tepki verecek? Bunları öngörebilmek istiyoruz. Ve fizik bize bunun imkanını sunuyor. Peki bu imkan nasıl sunuyor? Şu şekilde birkaç adıma bölebiliriz. İlk olarak bizim bu fiziksel gerçekliği, bu dünyayı bir şekilde matematikselleştirebilmek ve bir matematiksel tasvirini yaratabilmemiz gerekiyor. Bunu zaten hani özellikle lisede fizik alanlarınız çok net bir şekilde hatırlayacaktır. İşte yüzey var, belirli kartezyen koordinatlar var, bu koordinatlar üstünde objelerin olduğu yerler var, bunların kütleleri var, bu kütlelerin birbirleriyle çeşitli etkileşimleri var. Bunların üstüne kuvvet uygulandığında Newton F eşittir ma'dan veya her etkinin bir tepkisi de vardır kurallarından bildiğimiz üzere çeşitli fonksiyonlara ve dolayısıyla çeşitli denklemlere dökebiliyoruz. Klasik fizikte bunlar 1700'de ortaya çıkmış, yani Newton'un Principia'sı ile birlikte ve hatta onun öncesine de dayanan bazı davranış ve hareket formülleriyle açıklanan şeyler. Yani biz bir taş attığımızda bu taşın nereye gideceğini bir formül ile yazabiliyoruz ve aşağı yukarı bu formül tutuyor.
Zaten siz de lisede ya da ortaokulda bile eğik atış öğrendiğinizde bunları öğrenmiş oluyorsunuz aslında. Yani 1700'lü yılların ileri düzeydeki fizik formüllerine haiz olmuş oluyorsunuz. Peki kuantum fiziği burada nerede devreye giriyor? Normalde klasik fizik, yani 1700'ler, 1800'ler boyunca pek çok büyük başarıya imza attı. Yani gelgitlerin açıklanması, gezegenlerin davranışları, dünya yüzeyinde işte eğik atış gibi davranışların gerçekten çok başarılı bir şekilde geleceği öngörebilmesi aslında o dönemki fizikçilere tamam biz fiziği bitirdik, tüm evren böyle çalışıyor ve bundan sonra geriye sadece daha hassas ölçümler yapma işi kaldı düşüncesini verdi. Hatta klasik fizik o kadar başarılıydı ki kalan tüm bilim dallarının da klasik fiziğin kopyaları olarak ortaya çıkarılabileceği. Mesela sosyal fizik, yani bizim bugün sosyoloji dediğimiz, yani toplum bilimleri aslında ilk ortaya çıktıklarında bir nevi toplumun fiziği olarak da anlaşılabilir mi gibi sorular ortaya atılmıştı. Fakat 1800'lerin sonuna gelinmeye başlandıkça yavaş yavaş klasik fiziğin bazı şeyleri açıklamakta güçlük çektiğini görmeye başladık. Bu yani herhangi bir kuantum mekaniği kitabını önünüze alırsanız görebilirsiniz. İşte kara cisim ışıması denilen veya ultraviyole katastrof ya da işte ultraviyole felaket diyebileceğiniz bazı fenomenlerin klasik fizik formülleri açıklanamadığını görmeye başladık. Başladılar diyeyim. Ben tabii orada değilim. Ve bunların üzerine ya acaba bizim matematiğimizdeki bazı şeylerin değişmesi mi lazım diye ortaya bazı fizikçiler fikirler atmaya başladılar. Kuantum fiziğinin temeli ise aslında 1900'lerin başında Max Planck'ın bu bağlamda acaba bir cisim, yani belirli bir sıcaklığa sahip cisim elektromanyetik yayılım yaparken her dalga boyunda yayılım yapmayıp da bazı kesikli dalga boylarında yayılım yapsaydı ortaya çıkacak olan matematiksel model bizim deneysel verilerimizle klasik fizikten ortaya çıkan modelden daha iyi sonuç verir mi diye denemesi ve bunu bulması üzerine. Yani Planck da bunu öne sürdüğünde iddia ettiği şu değil. Yani evren böyle çalışıyor, o nedenle bu matematik tutuyordan ziyade ben bir matematiksel oyun denedim ve çalıştı gibi bir iddiası var. Yani kuantum fiziği insanların ve özellikle fizikçilerin belirli bir dünya görüşünden ortaya çıkmıyor. Aksine deneysel veri insanlara klasik fiziğin açıklayamadığı bazı fenomenlerin ve deneysel bulguların, çünkü fiziğin önemli bir kısmı deney, hatta çok ciddi bir kısmı deney, başka bir matematikle açıklanabileceğini gösteriyor. Ve bundan ötürü de size daha önce, yani az önce anlattığım, biz bir sistemin, fiziksel bir sistemin matematiksel modelini yapıyoruz. Bu model üzerinde bazı matematiksel işlemler uyguluyoruz. Ve o işlemlerin sonucunda ortaya çıkacak olan senaryonun nasıl bir fiziksel gerçekliğe tekabül edeceğine bakıyoruz. Fizikte bunu yapıyoruz. Bu süreci atom altı parçacıklar için ya da atomik düzeyde klasik fizik formülleriyle işlettiğinizde karşımıza çıkan sonuç, yani en son aşamada ortaya çıkan matematiksel durum deney verileriyle denk düşmüyor. Bu nedenle de bizim farklı bir matematiğe ihtiyacımız oluyor ve bu matematikte 1900'lerin başında işte Max Planck, Bohr, Einstein gibi şu an bizim hepimizin hani çok büyük fizikçiler olarak gördüğümüz insanların çabalarıyla ortaya çıkıyor. Dolayısıyla aslında kuantum fiziği ile klasik fiziğin temelde ayrıldığı ve kuantum fiziğine ihtiyaç duymamıza sebebiyet veren şey deneysel verilerin klasik fizik formülleriyle doğru bir şekilde açıklanamayacak olmasıydı. Şimdi buradan kuantum fiziğinin postülatlarına, daha sonrasında temel kavramlarına ve bunların fiziksel olarak hangi nesnelerde aşağı yukarı neye tekabül ettiğine değinerek devam edeceğiz.